Evet sayın izleyiciler, bu videoda 3 tane ilginç sanayi numarası göreceğiz. Bu sanayi numarası peki neyle alakalı derseniz temizlikle alakalı. En nihayetinde hepimiz kirleniyoruz. Hatta kirlenmekle alakalı reklama giren bir sürü slogan biliyoruz. Evet, arabasını coyur coyur bağırtan bir adam sağ olsun az önce evimin yanından geçti. Neyse, bu kirlilikten kurtulmanın binlerce yolu var. Onunla alakalı temelde 3 yöntem göreceğiz. İlk yöntemimiz plastik yüzeyleri, gözlükleri, şunları bunları, plastik olan her şeyi parlatmamıza yarayacak. İkincisi, elimiz kirlendiğinde o arada kalan siyah kirleri kurtarmamıza biraz daha yardımcı olacak bir yöntem. Üçüncüsü ise banyodan çıktığımızda o nefret ettiğimiz buğulu camlardan ve de hiç kurtulamadığımız o meşhur kireç lekelerinden kurtulmanın hızlı ve pratik bir yolu olacak. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum atmayı ve kalan her şeyi yapmaya devam etmenizi önemli rica ediyorum. Şimdiden iyi izlemeler, iyi eğlenceler diliyorum. Evet arkadaşlar, diş macununu yapacağımız şey temel olarak şu. Çizilmiş plastik yüzeylerde, yani bunun için kendi güvenlik gözlüğümü feda edeceğim bir zımpara yardımıyla. Parlatma yapmamızı, yani o yüzeyin üzerindeki çizgileri yok etmemizi sağlıyor aslında. Peki bunu tam olarak ne sağlıyor? Yani diş macununun sırrı ne diye düşünürseniz, o da içinde çok küçük kireç taneleri var aslında diş macunlarının. Yani dişlerimizi beyazlatma esprileri de aslında dişlerimizin yüzeyinden bir parça, bir tabaka kaldırmaları. Bu genellikle tartar tabakası oluyor. Şimdiki durumda ise bu plastik yüzeyin üzerinden bir tabaka kaldıracağız. Bu iş birazcık uzun sürüyor. Ama şöyle söyleyeyim. Daha önce eski MP3 çalarlarım vesairem anahtarla beraber cebime koyduğum için haşatları çıkıyordu ekranlarının. Bunların üzerinde kullandığımda gayet verimli sonuçlar alıyordum açıkçası. Sizlerin de bu tip işler için kullanmanızı öneririm. Şimdi hemen şöyle güvenlik gözlüğümün camını çizerek içim acıya acıya bu yöntemi size göstereceğim. Şöyle iki tarafını da çizdim. Şu an net olarak muhtemelen göremiyorsunuz. Sadece şu ışığın yansımasından dolayı muhtemelen tahmin edebiliyorsunuzdur ne kadar kırıldığını. Ama iş bitince sadece bir tarafını uygulayacağım için yakın çekimlerde muhtemelen daha dikkat çekici görünür. Şu an iki tarafı da eş düzeyde çizildi. Yapacağımız şey şu. Sarı bezi şöyle parmağımızın ucuna doluyoruz. Bir parça diş macunu alıyoruz ve yüzeye sürüyoruz. Oval hareketlerle Yavaş yavaş uyguluyoruz. Su almamızın sebebi şu: diş macunu doğal olarak yüzeye yayıldıkça kurumaya başlıyor. Artık işlevini kaybediyor diyebiliriz. Hafifçe suya değdiriyoruz parmağımızı ve bu şekilde devam ediyoruz. Dediğim gibi biraz uzun süren bir işlem olduğu için birkaç saniye sonra hızlı sarılmış örneğe geçeceksiniz muhtemelen. Sanırım az buçuk şu anda fark belli oluyor. Burası temizlenmiş, burası temizlenmemiş. Yani burası çizgili yüzeyimiz. Gördüğünüz gibi burası daha parlak, daha güzel görünüyor. Tabi bunu 10-15 dakika uğraşmadan yapmanın da bir yolu var. O da herhangi bir motorla, araç gereçle ucuna hırdavatçılardan bulacağınız böyle bez gibi bir şey olan bir zımbırtı var. Matkaplara vesaireye takılan. Cilalama için kullanılıyor yine aynen bu şekilde. Onu takıp tıkır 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 temizleyebiliyorsunuz ya da benim yaptığım gibi bir bez yardımıyla da yapabilirsiniz. Sadece azıcık uğraştırıyor. Bir de ellerinizi birazcık kirletiyor. Peki dikkat etmemiz gereken şey ne bu noktada? Elektronik aletler kullanırken, daha doğrusu elektronik aletler üzerinde kullanırken böyle sürekli suya sokup sürekli ıslatmamız çok da faydalı değil. En nihayetinde aletin içine su girebilir. Bu riski almamak için ne yapıyoruz? Biraz daha az su kullanıyoruz. Yani bizim için çok çok az daha zor oluyor o yüzeyi cilalamak. Ancak piyasada satılan yaklaşık 50-60 liralık ekipmanlar var bu iş için. Hani bu kadar ucuz bir üründe, yani 100-200 liralık bir şeyi parlatmak için almanın pek bir manası yok. Elimi yıkayıp geldim ama şansa bakın ki sıradaki tüyomuz da el yıkamakla alakalıymış.
Şimdi özellikle bahçesiyle çok ilgilenen insanlar ve yağlı fazla makine yağıyla haşır neşir sanayide çalışan insanların çektiği en büyük dertlerden biri parmak izlerimizin parmağımızdaki elimizdeki çukurların arasında dolan ve o çıkmayan siyah siyah lekeler. Ve bunun sonucunda genellikle elimize kese atar gibi bayağı bir uğraşıyoruz. Bundan kurtulmak aslında birazcık basit. Bildiğimiz el sabunu ve talaş. Bu talaş, şu an kullandığım talaş hamster talaşı diye geçen bir talaş ama şahsi tavsiyemi sorarsanız marangoz talaşı almanızı öneririm. Yani biraz daha ince bir talaş almanızı öneririm. Çünkü çok çok daha verimli oluyor daha ince talaşlar. Hemen şöyle bir karıştırma zımbırtısıyla şöyle karıştırıyoruz. Burada oran orantı olarak dikkat etmemiz gereken şey aslında şu. Talaş sabunla yaklaşık aynı miktarda olacak. Aynı miktardan kastım gramaj değil aslında biraz kütlesi, yani kapladığı alan. Eğer sabunumuz bir parmak yüksekliğindeyse kabımızda, bir parmak yüksekliğinde de talaş atarak karıştırmamız çok daha verimli oluyor. Bu şekilde ikisini birbirine karıştırıyoruz. Ve böylece elimizi yıkadığımızda bu karışımla kesinlikle elimizde herhangi bir iz kalmıyor. Herhangi bir siyah leke olmuyor. Evet, videonun bu bölümünde sizleri karanlık, dehşet verici, kimi zaman buğulu bir yere götüreceğim. Diğer bir deyişle kendi evimin banyosu. Neden derseniz bunu deneyselleştirmemin tek yolu bir cam üzerinde bunu göstermem. Bilakis banyomda bir ayna var, cam ve o aynam sürekli buğulanıyor. Size de buğulanmamasını nasıl sağlayacağımızı göstereceğim. Videonun başında demişimdir de beğenip yorum yaptığınız için teşekkür etmek istiyorum. Evet, şu anda muhtemelen aynamın ne kadar kirli olduğu dikkatinizi çekiyordur. Bakayım, evet, gayet belli oluyor. Yankının sebebi dediğim gibi banyoda olmam. Şimdi bu yapacağımız işlemin sırlarından biri çok çok hızlı bir şekilde aslında aynayı temizleyebiliyor olmamız. Diğer bir sırrı, asıl önemli olan noktasını söyleyeyim. Banyodan çıktığımızda kendimizi göremememizi kurabildim cümleyi, sağlayan o buğ tabakasını kaldırmamıza yarayacak. Yapacağımız şey basitçe tıraş köpüğü Marka göstermiyorum. Marka önemli değil. 3 markayla yaptım daha önce. 3 farklı marka tıraş köpüğüyle yaptım. Üçünde de eşdeğer fayda gördüm açıkçası. Yarısına uygulayacağım, yarısına uygulamayacağım ki klinik bir inceleme yapabilelim bu süreç içinde. Şöyle aynanın yüzeyini kapladık öncelikle. Bundan sonra kapladığımız gibi geri topluyoruz. Hemen. Evet, şu an muhtemelen dikkat çekecek raddede aynanın yüzeyi temizlendi. Ve diğer bir dikkat çekici noktayı söylemek gerekirse kesinlikle su kullanmadık. Yani temel amaç aslında bir tabaka sabun bırakmak. Peki sabun nedir, ne değildir? Sabun yüzey gerilimine çok etkilidir. Suyun, sıvıların yüzey gerilimine. Yüzey gerilimlerini o kadar düşürür ki yayılmaya daha eğilimli olurlar. Peki buradan çıkan sonuç ne? Bu aslında küçük küçük damla taneleri. Biz yüzey gerilimlerini kırdığımızda bu bir sıvı tabakası oluşturuyor aslında. Yani biz sihirli bir şey yapmıyoruz. Basit bir sıvı tabakası oluşturuyoruz ve bu sıvı tabakasının bize faydası ne oluyor? En basit anlatımıyla camın üzerinde bir tabaka su olduğu için yine ayna işlemini sürdürebilir halde oluyor. Evet, artık iyice alt taraf görünmez bir halde. Üst tarafta hala hiçbir sıkıntı yok. Üst taraf gayet düzgün bir cam, düzgün bir ayna. Bunu kullanmanızı öneririm. Şu suyu kesip konuşayım.
Bunu kesinlikle kullanmanızı öneririm. Açıkçası ben banyodan çıktığımda yüzümü görebilmeyi tercih eden insanlardan biriyim. Alternatif durumlarda elimizi yıkadığımızda da bazen yüzümüzü göremeyeceğimiz bir durum oluyor hava soğuk olduğunda. Bunu önlememiz için basit bir yöntem. Bunu arabanızın camında da kullanabilirsiniz. En nihayetinde arabaların camı da buğu yapıyor içerideki buhardan dolayı. Çok çok verimli bir yöntem olduğunu söylemek pek mümkün değil. Ama yine de gayet güzel, gayet başarılı. Yani yenilemek ya da 5-6 buğulanmada bir yenilemekten bıkmayacaksanız kesinlikle verimli. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aynadaki Aksim ve ben umarım memnun kalmışsınızdır diyorum. Görüşmek dileğiyle.